Geçmiş peygamberlerden birine Cenâb-ı Hak şöyle buyurmuş. Filan yerdeki kuluma söyle ki, ömrünün yarısında zenginlik vereceğim, yarısında da fakirlik vereceğim. Böyle takdir ettim. Yalnız önce veya sonra olmasını kulumun arzusuna bıraktım. Ona sor, hangisini önce vereyim? Fakirliği mi yoksa zenginliği mi? O kimse de zevcesine sordu. Hanımına sordu. Hangisini önce isteyelim hanım dedi. Hanımı önce zenginliği isteyelim dedi. O zatsa hayır, önce fakirliği isteyelim. Gençliğimizde nasıl olsa katlanırız. Fakat ihtiyarlığımızda fakirliğe katlanamayız. O zaman zenginlik daha iyi olur mütalasında bulundu. Allah'a değil de zenginliğine güvendi. Zevcesi ise biz önce zenginlik isteyelim. Bir şartla ki madem zengin yaşayacağız, biz de zenginliğimizden bütün yoksullara yediğimizden yedirelim, giydiğimizden giydirelim, herkesi faydalandıralım. Bu şekilde şükrederek zenginliği önce yaşayalım dedi. Bunun üzerine zevcesinin şartıyla önce zenginliği istemeye karar verdiler. Zenginliklerinden hep yedirip içirdiler. Tasadduk ettiler. Herkesi faydalandırdılar. Fukaranın gönlünü hoş ettiler. Muhtaçları da hep sevindirdiler. Bundan Cenâb-ı Hak öyle hoşnut, öyle razı oldu ki, vaktaki zenginlik bitti, fakirlik başlayacağı zaman geldi. Allah Teala şöyle ferman etti. Madem bu kulum nimetlerimden herkesi faydalandırdı, yoksullarımın gönlünü hoş etti, ben de onlar hakkındaki fakirlik hükmünü tebdil ettim. Ömürlerinin hepsine zenginlikle hükmettim, fakirliği kaldırdım, artık onlara fakirlik yoktur dedim. İşte şükretmek ve mal ile şükür nimeti böyle artırır.